Ülkü şu anda hele hele o ne biçim uyumak. Yastığı almış başına. Sen şimdi görsün. Bakın bu kalemle şimdi yüzünü çizeceğim.
Biraz kalksam.
Bakalım ne olacak. Video geçmeden önce like atın, abone olun. Hadi bakalım geçiyoruz. Çiziyor, çiziyor, çiziyor.
Bu kalmamıştı ya. Bir bu kalmamıştı. Ya bir bu kalmamıştı. Bir bu kalmamıştı. Bir
<laughs> Arkadaşlar kalemle yazdım. <laughs> Birazdan gelir. <laughs> Lan tükürük.
şeyime dokunma zaten Kerem hocayım.
<laughs> Suyun.